Kasap açılmamış daha. Tüh tüh tüh. Kasap yok. Neyse. Sonra alırız etlerimizi de. Ben bak şurada göstereyim hemen. Köy sefası, zeytin, yeşil mercimek, şu kırmızı lahanadan marul ve maydanoz aldım. Ve devam. Alışverişlerimi gördük. Türk marketinde falan ne aldığımı tek tek böyle koyarken gösterdiğim için burada tekrar başlamayacağım. Sadece şeyden, Müller'den böyle şey aldım. Gevrek mi deniyorlar buna, neyse, mısır. Böyle çay filtresi aldım. Şu çaydanlığın süzgecinden yıkamayı iyice sevmiyorum. Böyle yapışıyor. Ve böyle e, fındık fıstık aldım. Yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz alışverişler dünkü alışverişlerimde kendime Norma'dan yaptım. Sonra vlog çekmedim. Bugün şimdi tekrar alışverişe gidiyorum. Sizleri de götüreceğim. Bu sefer annemlere alışverişe gidiyorum. Annemler yarın Türkiye'den gelecek. Onlara biraz alışveriş yapacağım. Şimdi şöyle alışveriş yapacağım. Buzdolabına hani peynir, zeytin, domates böyle şeyler yapacağım. Kuru eşyaları falan tabii ki böyle şeyler evlerinde var. Ekmek alacağım. Gerçi geldikleri zaman bana getireceğim buraya tabii ki kahvaltı olsun, yemek olsun. Annem gerçi bana kızacak alışveriş yaptım diye. Ben kendim gider yaparım alışverişimi. Sen niye benim alışverişimi yapıyorsun? Benim annem de böyledir işte. Kimseye yük olmamak için. Yani sevinmediğinden değil, hora geçmediğinden değil. Siz gitmeyin, yapmayın, siz para harcamayın, ne gerek var benim için yapmayın. Hep böyle bir düşüncesi vardır.
Ee, ama ben yine de tabii ki e, bunu anneme bırakmıyorum. Ben gidip e, dolabını alacağım bir şeylerini. Ben de biraz anneme çekmişim. Ben de böyleyim. Ben kimseye yük olmasını sevmem. Kimseye, yani evlatlarım da olsa kimseye yük olmak istemiyorum. Her zaman için işte benim bu lafım vardır. Allah'ım kimseye muhtaç etme bu dünyada. En çok şeyim de bu arkadaşlar. Yani duam böyle. E, kimseye yük olmamak. Gerçi evlatlara yük olunmaz. Hani yük olunmaz. Tamam, evlatlara, anneye baba yük olunmaz ama herkesin kendine göre bir hayatı var. Herkesin kendine göre bir bütçesi var. Herkes kendine göre bir hayat, aile kurmaya çalışıyor. Yani bunlar bir gerçek. Ben böyle düşünüyorum. Evet, e, şimdi siz de götüreyim alışverişe. Lidl'e gideceğim. Tabii babam Lidl'in peynirini seviyor. Lidl'in zeytinini istiyor. Oraya gideceğiz artık beraber. doksan dokuz sent frambuaz alalım. Kestanenin kilosu on euro. Bakın hazırladım hemen. Alalım. Mandalin, portakal. Annemlere e, bir mandalin de kendime alayım ben. Çocuklara şöyle bir tane de kendimize. Birkaç bir şey de aldım da bunları sonra göstereyim artık. Çekim yapamadım. Önümde insanlar vardı. Şu Lidl olsun, Aldi olsun, geldiğim zaman hiçbir şey böyle yerini bulamıyorum arkadaşlar. Hani insan alışır artık değil mi zamanıyla neyin nerede olduğunu? Yok. Kahve sütü arıyorum babama. Kahve sütü. Babam Kondensmilch içiyor. Şu pampaslar ne kadar pahalı ya. Şuna bakın. Küçücük şey beş euro. dört doksan dokuz. Annemlerin alışverişlerini getirdim şimdi. Bunları buzdolabına koyacağım. Buzdolabına koyacakları. Bu peynirden aldım. Mişnite aldım. Babam <laughs> akşam oturunca, yarın gelince ağzını tatlandırsın diye. Butter aldım. Bu kabaktan aldım. Ee, inşallah bu tatlı kabağıdır vallahi arkadaşlar. Ben bunu aldım ama kendime de aldım bir tane tatlı yapmak için. Peynir en mühim. Babama kahve sütü. Kahve içer diye. Mandalin.
Aldım. Bu domateslerden aldım yemeklik. Bu şey sürme peynirinden. Küçük domates kahvaltıya. Soğan aldım. Ve şöyle şey zeytin. Onların sevdiği zeytinlerde. Bir tane de süt aldım. Bunlar annemlere yarın akşam yeter. Ondan sonra cuma günü sabahta ben annemle zaten tekrar çıkacağım. Doktora götüreceğim annemi hemen. O zaman da diyorum hani normalden böyle yumurtasıymış, başka lazım olan bir şeyler olursa onları alırız. Ben sadece bir böyle e, ne bileyim şu meyveler falan evde bulunsun diye. Portakal nerede? Anne, portakalı unuttum arabada. Neyse <laughs> onu da artık yarın getiririm. Ekmeği de yarın alacağım. Onları havaalanına almaya gitmeden önce hemen Norma'ya uğrarım. Ekmeklerini de alırım. Onu da taze alayım diye almadım. Geri kalan şeyleri annemlerin zaten evinde her şey var. Buzdolabını biz e, şey yapmadık. Fişini falan çekmedik. Bakın kaç aydır içinde e, şeyleri var. Eşyaları var böyle. E, ne bileyim salça mı koymuş, ne koymuş buraya bakalım. Tarhana, işte böyle şeyler duruyor bunun içinde. Yani derin dondurucuda çalışıyor. Burada da eti falan var. Yani bunlar tamam, şimdilik hallettim ve devam edelim benim eve. Bunlar da annemindi. Şey, portakalları ve patatesleri kalmış. Bunlar artık yarın onları eve götürürken bırakırım. Benim alışverişlerimde yumurta, taze soğan, bu Studentenfutter üç paket aldım. Miley bunlar ders yaparken yemesini çok seviyor. Taze soğan demiştik. Mandalin, e, mozzarella iki tane almıştım. Biri kasada koyarken yere düştü, patladı. Patates, sallama çay, şu bazen bisküvilerinden içi portakallı. Şu şey domateslerden kendime de aldım. Çok almadım. Benim evimde vardı. Kestane bayağı aldım. Burada işte şu frambuazlardan taze. Burada dört tane krapfen var. İçi böyle kırmızı reçelli. Burada semillerim var. Bugün şnitzel yapıp tavuk şnitzel semilin içine doldurup yedireceğim. Ketçap Angebot'taydı. Evde bulunsun diye aldım. Kahve. Evet, kahveye yedek hemen bir tane daha aldım. Evde bulunsun. İşte bu kabak. İnşallah yemek kabağıdır. Allah'ım, yani tatlı yapacağım ya. Ve burada da rukola. Bunlar da benim alışverişlerim böylece. Kiram, dışarıda araba sesi mi var? Araba mı gelmiş kapının önüne? Ona mı kızıyorsun? Vuf vuf yapıyor kedi. He? Niye gelmişler oraya? Sanki bizden başka burada oturan yok mu Kira? Onların evine gelmişlerdir. Şimdi ben alışverişlerimi, zaten birkaç alışverişim vardı. Onları yerleştirdim arkadaşlar. Ve benim beyefendi, benim kocam, benim kocam zamansız iş yapan cinsindendir. Ne yapmış biliyor musunuz ben gidince? Yukarıdaki böyle gelen kağıtlar falan böyle hani koyuyoruz ya, işte burada çekmecede olanlar, işte bilmem ne birikenler, onları başlamış toparlamaya, ayırmaya, dosyalayacakmış. Halbuki dün bana demişti, dedim ki bırak yapma Allah'ın aşkına, başlama şunu, sen yalnız beceremezsin. Benim görmem gereken kağıtlar vardır, işte evraklar vardır. Yok, başlamış. E tabi buraya da oturdu, buradaki evraklara da başladı. Burada da var tabi, çekmecede. Yok değil, kendiniz biliyorsunuz, burada da görünüyordu videolarımda.
E ondan sonra birinciye bakıyor, ikinciyi bana soruyor. Buraya ne yazmıştın? Birinciye bakıyor, ikinci bu nasıl olacaktı? Böyle derken yani bana bugün bir sürü zaman harcattırdı arkadaşlar burada. Onunla uğraştırdı. Sizin anlayacağınız. İşte böyle. Hep zamansız. Bir de işte benim de içim rahat etmiyor ona yalnız yaptırmaya. Ya içinde bir evrak varsa bana lazım olan onun bilmediği olur ya, bilemez. Annemlerin evraklarını da ben yapıyorum. Her şey benim üzerimde. Bir şey atarsa çöpe. <laughs> Yani böylesini anlayacağınız. Daha yemek bile yok. Kira. Hala kızıyor ha. Dışarıda araba var. Birine odun geliyor. Ona sinirleniyor. Şimdi size bir şey daha itiraf edeyim mi? <laughs> Benim Rewe'den de siparişlerim geldi. Rewe'den de sipariş vermiştim. Instagram'da beni takip eden arkadaşlar gördü. Orada gösterdim. Benim beyefendi var ya, o kadar bir çabuk topluyor ki alışverişleri. Ben dedim ama topla diye. Yani şunları bir an önce sen topla. Bunları toplamak da senin vazifen dedim. Kenara hepsini indirmiş arkadaşlar. Şimdi hepsini yerleştirmiş. Size nasıl göstereceğim? Bakın içinde un vardı, yağ vardı, süt vardı. Ne bileyim ne vardı başka. He, bakın şu Raffaello çikolata. Bu kaldı <laughs> burada. Bunu bıraktı gitti. Bana buzdolabına koyacağım bunu. Bunu ilk defa deneyeceğim. Bu yeni çıkmış. Hanuta vardı. İki tane kabak sipariş verdim. Tuvalet kağıdı vardı. El havlu, işte rulo kağıt vardı. Böyle şeyler vardı içinde yani. Onları götürmüş aşağıya yerleştirmiş. Süt, yani daha çok ağır şeyleri, büyük şeyler sipariş verdim oradan. Yani şimdi Instagram'da takip eden arkadaşlar demesin Aynur abla, Aynur Hanım bizden bir şeyler gizliyor YouTube'da falan diye. Hayır, hiç kesinlikle değil. Hatta e, robota topla dediğimde Instagram'da hikayede çektim. Topla şuraları çabuk falan diye böyle. İşte böyle arkadaşlar, sizin anlayacağınız. Toplama dersin, e, toplar, topla dersin, toplamaz. Robot diyor ki telefonunu alabilir miyim? Alabilirsin dedim. Böyle diyor, inanmıyorum. Glaubst du nicht gell?
Nein.
Hayır, alabilirsin cidden.
Spätestens in zwei Minuten sagst du, ich brauche mal kurz mein Handy.
İki dakika sonra. Hayır hayır, kamerayla çekim yapacağım. <laughs> Instagram'a çekim yapıyorum ya. Robot burada hani bu futbol şeyin kartlarını topluyor ya. Böyle günde bir kere bakması lazım. O app'i bana da yapmış benim telefonuma. Yani e, bir de böyle <laughs> alırken de korkuyor. Hemen böyle yapıyorum. Ver Instagram'a çekim yapacağım. Ver ver yemek çekimi. <laughs> Nein, du darfst. Aklıma bir de ne geldi bakın arkadaşlar. Şunu ben almıştım ya. Hatta aldığımda e, vlogumda göstermiştim. İçi böyle zepseli e, tavukluymuş bunun. E, böyle kızartıyormuşsun. Bu Asya şeyiymiş. Bakın yedi, yedi on bir yazıyor tarihi. Yani iki gün geçmiş, hemen bunu bir kızartayım diyorum. Buraya salata da hazırladım böyle. Bunun yanına aslında böyle şnitzeli semelin içinde yesinler diyordum da. Yesinler gene. Zaten bunu çocuklar yemez. Bunu ancak Robert'la ikimiz yeriz. Robert, wir müssen was Abgelaufenes essen jetzt. Hast du mich gehört?
Ja, mach mal öfters.
Sık sık yapıyoruz zaten. Ne varmış yani? Bir şey olmaz. Şuna bakar mısınız Allah'ın aşkına? Aynı şey hingel, hingel. Hani ben geçen böyle kulak aşı yapmıştım ya patatesli. Bu da hingel gibi kapatılmış. Bakın böyle. Yani resmen şey ona benziyor. <gasps> Hamur. Bakalım nasıl kızaracak bu. Bu mikrovelede de yapılıyormuş. Bu mikrovelede olur mu bu? Mikrovelede ısınır sadece. Ben bunu kızartacağım. Kızartılabilir de yazıyor zaten. Kolamı yıkadım buraya. Salata meleği getirsene. Aa, pla pla plastiği ocağa, sıcak ocağa değiştiriyor, değdiriyor. Sen denemesini çok seviyorsun değil mi?
Ja.
Evet bakın bunları kızartınca böyle oldu. Schauen aus wie Frühlingsrollen.
Mach Liegestützen.
Robert spor yapıyor. Karnını eritiyor. Karnını. Muss dein Bauch, muss dein Bauch weniger werden.
Ich rutsche hinten weg. Ich kann sogar einarmig. <laughs> Aber
<laughs> Tek elle ya. Sen tek elle çok yap.
Geht es nicht?
Yap hadi bakayım tek elle yap. Allah'ım mutfağımda şunların haline bak. Ben çekileyim yap bakayım.
<laughs> Das
rutsch.
Kayıyorsun değil mi?
rutscht man.
Ya ben zaten yapamam da. E, tamam mı?
Aber ich, warte, warte, ich kann hinten Ding
Okay.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ha, sen ayağını koy. Tek elle, tek elle. Ha, gel.
Das geht nicht.
Bir de biz sportiyiz diyor hepsi spor.
Geht schon. Komm, tu mal bei Ding hier.
Ne tut bakayım babanın ayağını.
Ja?
So.
Kaydırma ama.
Und dann. Oh, ah.
Oha ne kadar zor bir şeydir Allah bilir tek elle. Mutfakta spor yapan gördünüz mü? Mutfakta spor.
So schwach geworden.
Ya. Schwach.
Ist es Sojasauce?
Das, das konnte ich früher auf dem flachen Boden.
Herhalde. Aa, eskiden yapabiliyordum.
Soja?
Aa!
Ich esse mal Sushi, tue da rein.
Sakın salatanın içine atma. Tamam işte bu da bu da şey yemeği, şey Çin midir, Yapan mıdır işte neyse.
China.
Çin yap, hepsinin yemekleri aynı zaten.
Mama, sagst du China oder China?
Ve tamam. So, Mileci abine söyledin mi?
Ja.
İyi hadi. Da. Ben de rukolamı götüreyim. Herkes yiyeceğini. Benim fayanslar var ya. Yağ, yağ arkadaşlar. Şey yaparken sıçradı herhalde. Bakın hemen. Bunu bir silelim. Ben de diyorum benim terliğim niye kayıyor? Niye kayıyor? Ya sıçrıyor işte böyle tavanın dışına. Sen gerizekalılar! Hep öf benim orada olmadık laf söyletiyor. İşte böyle yağlı yemek, unlu yemek, bir şeyler döküldüğü zaman mutfağımıza da kannst du weitermachen.
Ja, okay. Ich wollte gerade sagen, tu halt, tu halt nicht so angeben mit deinem tollen Staubsauger.
Ha? He, hava at.
Raus jetzt hier, raus.
İyi sen yap hadi.
Arkadaşlar evinize böyle süpürge alın. Bak kocalarınız yer siliyor. Süpürüyor artık. <laughs>
Da macht's Putzen Spaß sogar.
Evet. Macht Spaß. Ya.
Zu, Zuschauen macht halt schon irgendwie Spaß, wenn du siehst, wie schön der das macht.
Benim hoşuna gidiyor. Evet, wenn man zuschaut. Ja. Kendime böyle tepsi hazırlıyorum. Dün de hazırladım böyle bir tepsi. Çayın yanına yemek için böyle bir tane Lebkuchen. Dün şey e, fındık fıstık koymuştum. Yargıya başladım arkadaşlar. Birinci bölümüne üç gündür var ya. İnanır mısınız beşer beşer dakika gidiyor. Gitmiyor. Bilmiyorum, dizinin başı mı öyle? Sonradan değişecek mi biraz? Yoksa bana mı böyle çok şey geldi? Bilmiyorum. Vallahi keyfime de pek düşkünüm değil mi? Robert yukarıda bakıyor dizisine. E benim Türk dizilerine bakamıyor. Ne yapayım? Ben de böyle kendime keyif yaparım. Tepsiyi buraya koyuyorum böyle. Sandalyenin üzerine. Evet, sandalyenin üzerine. Buraya oturuyorum. Çünkü burada şey şarjım falan var ya telefonumun. Onun için buraya oturuyorum. Aslında şuraya oturup da bakmasını da seviyorum. Telefonumdan baktığım için. Yani burada çay da yanımda olsun diye. Şuraya koyduğum zaman uzakta kalıyor buraya uzanınca arkadaşlar. Hatta dün Instagram'da dedim ki, böyle gösterdim, dedim ki ya hayrınıza bana şuraya bir sehpa alır mısınız Allah'ın aşkına. <laughs> Ey arkadaşlar şaka ediyorum tabii ki. Şey aslında buraya cidden yani bir sehpa lazım. Baksanıza böyle olmayacak. Ben kışın böyle devam edersem nasıl olacak bu iş? Şunu buradan kaldırayım diyorum. Şu süpürgeyi başka yere kaldırayım. Ve buraya bir sehpa koyayım. Ama ben bugün Lidl'de e, sehpa görmüştüm. O sehpayı ben büyük diye almadım ama aslında aman küçük diye almadım. Üf, ne anlatıyorum ya, küçük diye almadım. Ama buraya küçük sığar. Şimdi buraya ortaya da buraya da sehpa konmaz ki. Böyle buranın ortasına buraya sandalye var. Yani buraya ancak küçük bir sehpa olur. Bak yine işte gördünüz mü? Aslında sehpayı alsam iyi olacakmış. Ne yapıyorsun sen kameranın önünde? Was machst du vor der Kamera?
Ben kameradan konuşuyorum. Yarın matematik yazıyorum ya.
<laughs> Yarın matematik yazıyorum ya, matematik yazıyorum ya. Sınav de, sınav.
Au.
Sınav heißt es, nicht yazıyorum.
Doch, ich schreibe Mathe morgen.
Sınavım var. Ya, Mathe Arbeit.
Tamam.
Sınavın var. İki dakika rahat bırakmadılar dizi bakmaya. Robert da geldi, ona da çay getirdim. Sen sa sakla.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bir de pasta getirdim ona. Miley sen bundan yiyecek misin? Sadece salatanla yeşil çayını mı içeceksin? Dur.
Salat.
Yeşil çayı var kızıma, yeşil çayı.
Ist, gut, ist Salat gut für das Gehirn?
He?
<laughs> Für, für deins nicht.
Was hat sie gesagt?
Nicht!
Bei deinem bringt nichts mehr was.
Miley.
Ja.
Miley bu kalan salatayı alacakmış. Böyle dedim ya yer diye. Bir de yeşil çay yaptım ona. Şimdi bunları odana mı götüreceğim?
Ay bir de şekersiz içiyor Miley çayı, biliyor musunuz? Nasıl içiyor? Miley trinkt das bei ohne Zucker, gell, jetzt mittlerweile.
Mhm.
Schmeckt nicht mehr.
Böyle şekerli bir şeyler yediği zaman böyle diyor ki, içtiği zaman, yediği zaman değil pardon, yiyor da içtiği zaman böyle çayı falan, ay hiç tadı yok diyor. Çekil Miley, Miley düşüyor elimden. Ha, yürü. Yürü git. Sonra ondan sonra da çayını al. Nereye gidiyor?
Und der muss auch mit.
Hepsini götüremezsin ki.
Doch, jetzt. Die habe ich meine Tür nicht zugemacht.
Çayı götüremezsin. Hem çayı hem salatayı götüremezsin.
Doch, doch.
Yan da göreyim ben seni bir yolda hadi. Ha, ha, hadi bakalım.
Ich glaube, ich schaff's doch nicht. Irgendwas wird runterfallen. Was ist die Frage?
Kitabı bırak bari, onu ben getireyim. Hadi büyüdün artık.
Wir sehen uns.
Büyüdü büyüdü büyüdü, her şeyi yapıyor. Hadi. <laughs> Ben size Robert'ı göstereyim. Robert burada. <laughs>
Immer heimlich filmen.
Heimlich değil ki. Ich hab doch gesagt, ich zeige euch Robert. E, Türkçe mi?
Nein, hast nicht gesagt.
Hab's auf Türkisch gesagt.
Die hat gelügt.
Hiç de yalan söylemedim. Türkçe öğren. Musst du Türkisch verstehen, dann weißt du gleich, ah, die dreht die Kamera um. Ah, kamerayı çeviriyor. Göstereyim dedi. Hemen kapatayım. <laughs> Neyse. Ee, Robert burada şey oyununu oynasın. Ben de dizime bakacağım. Ich Serie.
Du stör-, du störst mich grad.
Evet bakın. Görünüyor mu? Wie viel, wie viel Level bist du jetzt?
Ach, dreitausendsechshundertzweiundsiebzig. Ja, aber wie lange spiele ich das schon? Zwei Jahre? Drei Jahre?
Ja, ich auch. Ben de.
Ja, du kannst halt nicht.
He, ben beceremiyormuşum. Bak, demiyor ki senin vaktin yok oynamaya. Ich hab keine Zeit. Robert var ya, bütün boosterlarını mesela hani böyle bombalar falan veriyorlar ya, hepsini harcıyor. Parasını da harcıyor. Yani levelleri yapamadığı zaman harcayarak geçiyor. Gel, du gibst Geld aus Booster, damit die Level weiterkommst.
Ich hab, ich hab grad sechstausend Münzen gekriegt.
altı bin. Nereden geldi o? Wo kommt das her?
Hohoho, jetzt komme ich weiter.
Wo kommt das her?
Ja, von dem Gemeinschaftswettbewerb da. Wir sind, äh, Erster geworden.
Ha, grupta olunca. Ben de ne yapıyorum arkadaşlar biliyor musunuz? <laughs> Bir e, level yapamadığım zaman para harcamıyorum. Çıkıyorum. Tekrar deniyorum. Tekrar deniyorum. Tabii ki onun için fazla level atlayamıyorum. Ich bin erst tausendsechshundert oder tausendsiebenhundert. Benim bin altı yüz mü bin yedi yüz mü? Ben uçağa bindikçe. Uçağa bindikçe oynuyorum. Ich spiele nur wenn ich fliege. <laughs> Yok yok, arada burada da oynuyorum.
Ich bin unscharf.
<laughs> Biraz şey olana kadar. Anlat bakalım. altı bin altı bin altının vardı değil mi oyunda?
Ich bin wütend grad.
Harcadığın yarım saatte şeyi levelleri atlayamadıkça para harcadı, atlayamadı. Ben dedim zaten size, dedim bu adamın eline böyle şey para geçti mi harcar. Wenn du Geld findest, musst du immer ausgeben. Und wie viel Level hast du geschafft? Kaç level gitti?
Sieben oder acht, glaube ich.
yedi sekiz level için altı bin altın mı harcadın şimdiki?
Ja, da kamen zwei so blöde El- Elite-Level und
Ben olsam yapmazdım işte. Ben paramı harcamazdım level için. Weißt du, wie viel Geld ich hab? Benim dokuz bin altınım var.
neuntausend, zwölftausend.
Birinde, on iki bin birinde. Ben böyle paraları biriktiriyorum. <laughs> Oyunda dahi para biriktiriyorum. Schau mal, ich, ich tue sogar...
Also,
Heh.
Ich hoffe, das verstehen die meisten. Also das ist ja ein Spiel, da geht's darum, dass man möglichst viel Level macht.
Viel Level macht. Ja.
Und bei dir geht das Spiel darum, Geld zu sparen.
Evet. Bu oyun da aslında level atlamak için oynanıyor bu oyun değil mi? Ama ben de e, altın para toplamak için. Ich bin geizig.
Du bist dann immer zu geizig, die Münzen auszugeben.
Evet.
Lieber schafft das Level nicht.
Aynen. E, evet. O paraları harcama, ne bileyim, harcamak istemiyorum.
Ja.
Level'de takılayım kalayım. Bana o paraları harcattırmasınlar. Sieh mal, wie sparsamer Mensch ich bin. İşte oyunda bile arkadaşlar bakın nasıl bir insanım yani böyle. E, cimri de değilim de yani. Ich bin zwar nicht geizig, aber wie sagt man zu solchen Leuten?
Ja, in, in dem Spiel bist du schon geizig.
<laughs> Oyunda cimrisin diye, evet. Neyse. Bir de çay koydum buna. Bana ne diyor biliyor musun? Ben çay mı istedim senden? Gel, du hast gerade gesagt, ich wollte doch keinen Tee von dir.
Hm. Viel zu wenig Zucker drin.
Gördünüz mü? Ich habe zwei Löffel Zucker, iki kaşık şeker.
Das kann nicht sein. Das glaube ich nicht.
İki kaşık şeker koydum arkadaşlar. Bir de öyle demesi, ben senden çay mı istedim?
Das war so ein kleine, kleine Teelöffel, oder? Çaylöffel.
Nein.
Nicht?
Büyük o şey kaşıklardan koydum. Aber schau mal, ne fark ettim biliyor musunuz? Wenn ich so die Kamera halte und man die Bilder sieht, sieht aus wie eine Bibliothek. Hani böyle bibliotekler olur ya, böyle hep resimler olur duvarda. Böyle oturdum sanki biblioteğin önünde oturuyoruz, gel. Man meint, wir sitzen vor einer Bibliothek.
Hm.
Nicht?
Man meint, wir sind in einer Modelshow, weil ich so hübsch bin. <laughs>
<laughs> Şey, e, Germany's Next, Mo- Next Model Top Show yani model e, mankenlik şovundayız e, zannediyorlar diyor.
äh, äh, Germany's Next Top Model.
Çünkü ben çok yakışıklıyım Kit ya. Aha Kira da geldi bakın. Aşkım da geldi bakın. Hemen konuşmaya katılması lazım. Bunsuz konuşamazsınız. Kira seni çok seviyorlarmış.
Die kommt nicht, die kommt nicht schmusen, die kommt wegen mir.
Tu mal Grüße. <laughs> Evet. Okşanmaya gelmiyor. Pastaya geliyor aslında. Nein nein. Nein. Du darfst nicht essen.
Das ist nichts gut, da wird, da wirst du dick wie, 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 dick wie Schlange.
Ya bak pasta yersen robot gibi böyle karnın olur. Nein, sen masayı elleme kuzum. Robotun yanına geçecek. Aman geç hadi geç. Hadi geçin. İki dakika dizi bakamadım.
Ja.
Ich wollte Serie anschauen ya.
Ja.
Uf ya. Git, geh in dein Zimmer uf ya. Şimdi arkadaşlar bir deneyim yapalım. Bakalım buraya pastayı bırakacağım. Dışarı çıkacağım. Bizim köpek pastayı alacak mı? Oradan almayacak mı? Görünüyor mu? Ha, görünüyor bakın şimdi. Şimdi ben de dışarı çıkacağım. Dur şöyle kamerayı güzel yerleştirelim de siz de görün. Bakalım ne yapacak. Şimdi robotun gittiğini fark etti ama ben buradayım daha. Cesaret edemiyor. Neyse ben de çaktırmadan çıkayım.
Vay be Kiram. Kiram, yeminle söylüyorum size. Aferin bu köpeğe. Aferin kuzuma. Bakın tam on dakika dışarıda bekledik. Arkadaşlar saklandık, yukarı çıktık. Robert bir kere Robert buna nein dedi. Gel, du hast einmal nein gesagt. Vorhin, temin biz yerken nein dedi. Gelip buradan almadı bunu. Vay aşkım, ben seni yerim, dünyanın en akıllı köpeği. Ha? En akıllı, bir kere nein dedim diye. Sen böyle çok mu akıllısın yoksa? Ha, ha, schau mal, şımardı, schau mal. Jetzt wedelt sie mich im Schwanz, jetzt ist sie glücklich. Ha? Oh, ah, ah. Ya, ya, sevilir, sevilir. Böyle güzel sevilir, değil mi?
Also,
Aferin kuzuma, aferin.
also, also essen tut sie das garantiert.
Ya tabii ki yer. Ama bir kere hayır dedi diye gitti yatağına oturdu. Hii, kuzum benim, kuzum, kuzum. Bak gözüme girdin, çok sevdim seni ben, çok, çok sevdim seni ben çok. Robert diyor ki tabii yarım saat bekleseydik dışarıda o zaman dayanamazdı. Also halbe Stunde hätte sie nicht ausgehalten. He. Evet. Benden önce deniyor.
Reklamlar.
Reklam.
Reklam.
<laughs> Rek Wie kommst du jetzt auf das Wort Reklamlar? Du schaust doch kein türkisches Fernsehen an.
Das ist ja Mehrzahl, es stimmt eigentlich, gell?
La, ja, das sagt man äh, in dem, bei, äh, bei uns im türkischen Fernsehen, früher, wenn Werbung kommen ist, haben sie gesagt, Reklamlar.
Reklam.
<laughs> Das war jetzt super.
Reklamlar.
Ja, so war das.
Raffaello.
Reklamlar.
Kokos Mandelcreme.
Yok be, ne reklamı. Raffaello firması, Ferrero mu bu?
Da, probier.
Ferrero'nun firması mı bu? Wir machen hier Aufruf, die sollen uns für Werbung nehmen.
Wir müssen jetzt,
Bizi reklamlara alın, biz reklam yaparız.
wir müssen jetzt für wegen euch die Vortester spielen, aber ich vermute, mir schmeckt's, weil das Eis mag ich ja auch so gern und die Kugeln auch.
Evet. Enfes. Kennst du, früher hat es so weiße Tafeln gegeben, Schokolade? Beyaz çikolata vardı, bademliydi. Das war, glaube ich, mit Mandeln. Oder war das auch mit Kokos? Çok güzel. Ay, Türkiye'de olanlara iyi olmadı. Aber für die in der Türkei ist es jetzt nicht gut. Die finden das gerade nicht. Das ist nur in Deutschland.
Mm, echt? Oh, schmeckt super lecker. Mm.
Bak. Bak mal. Manyak ya. Ya onlar istiyor. In der Türkei gibt es das noch nicht.
Die essen auch Sachen, die ich hier nicht hab.
Duydunuz mu? Onlar da Türkiye'de benim burada yiyemediğim şeyleri yiyorlar, çikolataları diyor. Bizim de sevdiğimiz şeyler var gel. Neyse, lafımız şaka. Ay hakikaten arkadaşlar çok güzel.
Mm.
Oh, der ist so lecker. Ben bunu, ben...
Das ist doch Reklamlar.
Doch reklamlar. Evet, reklamlar oldu bu. Ferrero. Bizi reklamlara alın.
Ja, wo ist unser Geld für die Werbung?
Paramızı verin bakın.
zweitausend Euro mindestens für einmal zeigen. <laughs>
Bir kere gösterme. <laughs> iki bin euro istiyormuş benim adam. Oo. Du, wenn es so wäre.
Ich muss auch noch was mitnehmen.
Aa, öyle bir şey olsa iki bin euro verseler varsa biz çabuk ev alırız ha, da können wir schnell Haus kaufen. Wenn wir mit einmal zeigen, immer zweitausend Euro. zweitausend Euro. O kadar mı alıyor?
Bin sparsam.
Ja.
Aber ich, ich komme nachher nochmal.
Doğru. Wenn, ja, das findest du nicht mehr, das essen jetzt. Bunu bir daha gelişte bulamazsın aşağıda, yeminle. Var ya, acıdım sana. Ben şunları yiyeyim. Bunları sana bırakayım şöyle. Buzdolabına koyayım. Acıdım ya. Şimdi aşağıya gelir bulamaz değil mi? Bir de soğuk soğuk.
Okay. İyi geceler.
İyi geceler. Robot gidiyor. İyi geceler arkadaşlar. Şimdi ben de çayımı aldım yine arkadaşlar. Bakın. Saat zaten dokuz. Ben de buradan iyi geceler diyeyim. Umarım bugünkü videom hoşunuza gitmiştir. Bol alışverişli bir video oldu. Bir dahaki vlogumda inşallah, inşallah sağ salim annemlerle kavuşacağız. Allah'ım herkesi sevdiklerine kavuştursun diyorum. Sağ salim Allah'ım analarımıza, babalarımıza, cümlemize hayırlı uzun ömürler versin. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.